Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün internet satışı hakkında tüm bilinmesi gerekenleri program yazılımcısı Ender Aslantürk'le konuşacağız. Ender Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Ender Bey, sohbetimize hızlı bir şekilde giriş yapacak olursak hemen hemen her sektörde yazılımsal çözümleriniz mevcut. Bu çözümlerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Yazılım olarak bizler ticari muhasebe programı ve internetten satış sistemleri ile ilgili entegrasyonlar sağlıyoruz. Ürünlerimizde işte barkod sisteminden mağaza parakende satış sistemine, depo yönetiminden internetten satışa ve hatta ürünlerin müşterilere sevk edilmesindeki kargo entegrasyon süreçlerine kadar VİSERA severlere farklı çözümler sunmaktayız bu anlamda. Hem yeni bireysel giriş yapan internetten satışa müşterilerimiz hem kurumsal müşterilerimizin, yani yüzlerce ve binlerce satışı olan müşterilerimizin bütün süreçlerinde dahilizdir biz bu anlamda.
Bütün ihtiyaçları karşılıyorsunuz aslında.
Evet, bütün ihtiyaçları, yani internetten satışın etrafını sardığımız bütün entegrasyon konularında biz merkezde çekirdek bir yapıyız bu anlamda. Müşterilerimiz ürünlerimizle birlikte kendi sistemlerini direkt entegrasyon yapabiliyorlar.
Evet, peki insanlar neden sizi tercih etmeli?
Yani bir kere her şeyden önce şöyle söyleyeyim. Yılların vermiş olduğu deneyimle birlikte Türkiye'de ürün yönetimini böyle tamamen yapan tek yazılım diyebiliriz VİSERA yazılıma. Çünkü bugün internetten satış sadece internetten satış değil. Aynı zamanda bir sanal santral sistemidir, bir kargo entegrasyonudur, e-ticarettir, işte belirli pazar yerlerinin entegrasyonudur. Dolayısıyla insanlar hep buralarda var olmak istiyor. Dolayısıyla VİSERA yazılım hani çekirdekte bütün bu çözümleri sağlayan bir yazılım. Bu noktadan dolayı bizi tercih edebilirler müşterilerimiz.
Firmanız nerelere entegrasyon sağlıyor?
Firmamız şu an e-ticaret yapılarının hepsine, hemen hemen hepsine entegrasyon sağlıyor. Kargo firmalarına entegrasyonlarımız yine aynı şekilde var. Bunun haricinde sanal santral sistemlerine entegrasyonlarımız var. Yani çıkıp müşterilerimiz ben şuraya da entegrasyon sağlanmasını istiyorum derse ona da proje açarak yine oralara da entegrasyon sağlayabiliyoruz yazılımlarımızda. Yani yine internetten satışın ihtiyaç olan bütün noktalarına entegrasyon sağlıyoruz, e-fatura dahil.
Peki bu sistemin fiyatı nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim fiyatlarımız aslında çok uygun fiyatlarımız var. Yani bugün bütün bu entegrasyonları içerisinde kapsayacak şekilde müşterilerimiz, yani yeni giriş yapan bireysel müşterilerimiz 2000 liraya kadar Bir ücret ödeyerek bu sistemlere sahip olabiliyorlar.
Ender Bey, vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için teşekkür ederim.
Rica ederim. Esas biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Ender Aslantürk'le gerçekleştirmiş olduğumuz sohbetin sonuna geldik. Programımız pazarlama uzmanı Seçkin İnce ile devam ediyor. Seçkin Bey, konumuza değinecek olursak internette satış süreçleri firmanızda nasıl işliyor?
Ticari yazılımında sistemimizde öncelikle hazır şablonlar üzerinden bilgiler akışı sağlanıyor. Örnek verecek olursak herkesin bildiği üzere ürünlerin stok kodları, ürünlerin isimleri, renk, desen, beden, model, açıklamaları, fotoğrafları gibi bilgiler ve site içeriklerinin oluşturmuş olduğu açıklamalar üzerinden hazır Excel şablonları üzerinden bilgilerimizi giriyoruz. Bu Excel şablonlarını toplu halde VİSERA yazılımın sağlamış olduğu bir avantajla tek tuşla satış pazarlarına entegrasyon yapabiliyoruz. Tek tuşla.
Tek tuşla.
Yani bu birçok yazılımda olduğu varsayılan ama hayali olarak var olan VİSERA yazılımda da orijinalde. Gelip bütün müşterilerimiz burada yerinde görebilir. Orijinalde var olan bir örnektir. Tek tuşla biz bunu yapabiliyoruz. Bunun dışında müşterilerimizin pazarlarda ve e-ticaret sitelerinde var olan bütün satışlarını aynı anda yine tek tuşla sistemden çekip faturalandırılmalarını, normal faturanın yanında kurumsal müşterilerimiz için e-faturaları da aynı anda toplu bir şekilde çekebiliyoruz. Ve VİSERA programı bunu tek kalemde yazdırabiliyor. Bununla birlikte yine başka bir özellik söyleyeyim.
Tabii.
Kargo entegrasyonlarımız var bizim. Kargo entegrasyonlarında da müşteri e-ticaret sitesinde seçmiş olduğu bir kargo firması hangisini seçerse seçsin, onun üzerinde var olan entegrasyonumuz sayesinde toplu halde etiket yazdırma avantajı var programımızda. Bu da müşterimize ne avantaj sağlıyor? Etiket maliyetini minimize etme avantajı sağlıyor. Diğer türlü baktığınız zaman etiket basımlarını kargo firmaları kendileri bastıklarında, yani kendileri çıkartım yaptıklarında müşteriye muazzam bir yük sağlıyor. Yıl bazında baktığınızda yüzlerce satış yapan, binlerce satış yapan müşterilerimiz var.
Evet.
Bunların etiket maliyetlerini düşündüğünüzde, göz önüne aldığınızda müşterilerimiz bu farkı muazzam derecede hissedecektir.
Gayet güzel. Peki çözümlerinizin bu kadar iyi olmasını neye bağlıyorsunuz?
Bizim saha satış ekiplerimizle beraber çalışan kadrolarımızın hepsi 20 yıla yakın bir süredir internetten satış üzerinde tecrübeli kadrolardan oluşuyor. Sadece internetten satış demek buna biraz az kalır. Daha öncesinde var olan birçok üretim sektörü olsun, mağazacılık sektörü olsun yaptığımız çalışmalarımız var. Yine baktığınız zaman ERP kurumsal şirketlerin kullandığı ERP programları üzerinde de çalışmalarımız var. Yani komple bir program yükününden bahsediyoruz. Ortada çok büyük bir, muazzam bir tecrübe piramidi var.
Bu piramidin hangi taşını çekerseniz çekin ya da tepe noktasındakini alın, altından muazzam argeler, muazzam tecrübeler çıkıyor. Tecrübelerimizi müşterilerimize entegre ettik. Yani müşterilerimizle paylaştığımızda onlar açısından, yani karşı cephede baktığınızda müşteriler açısından muazzam kayda değer, katma değerler sağladığımıza inanıyoruz. Aynı zamanda müşterilerimizin var olan problemlerinden veya var olan tecrübelerinden de kendi hanemize artı değerler katmayı başardık bu mahiyette.
Peki Seçkin Bey, ürünlerinizi satın almak isteyen müşterinize demo kullanma hakkı sunuyor musunuz?
Mutlaka her firmanın verdiği demo kullanma hakkı gibi biz de kullanma hakkı veriyoruz. Lakin bizde farklı bir durum söz konusu. Uygulamamız biraz daha farklı bir statüde ilerliyor şu şekilde. Biz internet sitesinde şu linkten şu download'ı yapın, bunu kullanın demiyoruz müşterimize. Sektörel mahiyette neye ihtiyacı var? Bir ayakkabıcının olsun, bir tekstilcinin olsun. Neye ihtiyacı varsa biz programımız üzerinde gerekli sadeleştirmeyi veya gerekli özellik yüklemelerini yaparak müşterimize daha sonrasında satın alma yaptığında neyi nasıl kullanacağına bir yol haritası vermek gibi demolarımızı veriyoruz. Müşterimiz bizden satın alma yaptıktan sonra bütün süreçlerini otomatikmen nasıl daha iyi iyileştirilmiş vaziyette kullanabileceğini bir yol haritası olarak önüne koymuş oluyoruz.
Peki bu sistemin fiyatı nedir?
Bir ev hanımının dahi alabileceği küçük ölçekten tutun, orta ölçekli KOBİ'lerden büyük Türkiye'mizin ve dünyanın çeşitli bölgelerinde önde gelen markaların alabileceği sistemler üzerinden bakabiliriz. Ama en düşük limit olarak baktığınızda bir ticaret yapacak olan bir müşterimizin 2000 TL gibi bir yatırımı söz konusu olacaktır.
Evet, Seçkin Bey, sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Müşterilerimiz e-ticarete atılmak noktasında e-ticaret çok yönlü bir sistem. Yani VİSERA programı da bu çok yönlü sistemi içine alan bir sistem abidesi demek bu anlamda doğru olur. Biz kendimizi böyle tanımlıyoruz. Çünkü VİSERA çözümlerin odaklanma noktası bizde. Biz böyle bakıyoruz olaylara. Müşterilerimiz bizden ürünü satın alsın veya almasın, çok önemli değil. Ama mutlaka e-ticaret noktasında ne yapılması gerektiğini, nasıl yapılması gerektiğini, doğru bilinen yanlışları, aklına takılan sorular da dahil olmak üzere 7/24 bizi arayabilirler.
Seçkin Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle internet satışı hakkında tüm bilinmesi gerekenleri pazarlama uzmanı Seçkin İnce ile konuştuk. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.